Merhaba sevgili öğrenciler ve kıymetli öğrenci velilerimiz. Hasan Akel Anadolu Lisesi Toroslarımızın köklü kurumlarından bir tanesidir. Ancak Hasan Akel Anadolu Lisesi bugün itibariyle bence hak ettiği yerde değil. Hak ettiği yere getirebilmek için bizler ve ekibimiz elimizden gelen tüm çabayı sarf ediyoruz. Bunun için öncelikle fiziki yapıdan başladık. Okulumuzu geçen yıl enerji verimliliği projesi kapsamında baştan sona yeniledik. Ekip olarak okulumuzu akademik olarak, eğitim olarak hak ettiği yere getirmek için gece gündüz çalışıyoruz. Hedefimiz öğrenci velilerimizin çocuklarını gözlerini kırpmadan emanet ettikleri bir kurum haline getirmek. Öğrencilerimiz açısından da okulumuzu öğrenen bireylerin yetiştirildiği bir kurum haline getirmek. Tüm öğrencilerimizi ve velilerimizi okulumuza davet ediyoruz. Bu seneki tercih döneminde mutlaka Hasan Akel'i en üst sıraya yazmanızı diliyoruz. Teşekkür ediyoruz şimdiden.
Hasan Akel Anadolu Lisesi olarak hedefimiz, ulusal ve evrensel değerlere sahip, başarılı, sorumluluğunun farkında bireyler yetiştiren, ilimizde güvenli ve saygın bir okul olmak ve insan sevgisini her şeyin üzerinde tutan, çağın getirdiği gelişim ve değişimlere ayak uydurabilen, araştıran, üreten, hem sosyal hem akademik yönden nitelikli öğrenciler yetiştirerek onları yüksek öğrenime hazır hale getirmek ve öğrenmeyi içselleştirmiş bireyler yetiştirmektir.